Merhaba, bugün sizlere Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi Sonrası Kamuda İnsan Kaynakları Politikaları Cumhurbaşkanlığı Yıllık Programları Üzerinden Bir Analiz iki bin on dokuz iki bin yirmi beş başlıklı çalışmamızın temel bulgularını sunacağım. Bu çalışmada Cumhurbaşkanlığı Yıllık Programlarında yer alan kamuda insan kaynakları politikaları incelenerek iki bin on dokuz iki bin yirmi beş yılları arasında Türkiye'de kamu insan kaynakları yönetiminin öne çıkan başlıkları ele alınmıştır. Çalışmamız iki bin on sekizden itibaren uygulanmaya başlanan Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi sonrası döneme odaklanmaktadır. Bu nedenle öncelikle yeni sistemde yürütmenin konumuna kısaca değinecek ve neden Cumhurbaşkanlığı yıllık programlarına odaklandığımızı açıklayacağım. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde yürütme yetkisi doğrudan halk tarafından seçilen Cumhurbaşkanı'na verilmiştir. Bu sistem klasik başkanlık modeliyle benzerlik gösterirken yürütmenin oluşumu açısından parlamenter sistemden önemli farklar taşımaktadır. Yeni sistemde Cumhurbaşkanı hükümeti tek başına kurar ve atadığı bakanlar sadece kendisine karşı sorumludur. Bakanlar Kurulu ve güven oyu mekanizması kaldırılmıştır. Meclisin hükümeti düşürme yetkisi de bulunmamaktadır. Hükümet programları yerine ise bir takım yeni temel politika belgelerinin kullanıldığını ifade edebiliriz. Bu çalışmanın odak noktası olan Cumhurbaşkanlığı yıllık programları da bu çerçevede değerlendirilmektedir. Parlamenter sistemde güven oyu almak için T B M M'ye hükümet programları sunulmaktaydı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ise böyle bir zorunluluk olmadığı için hükümet programları artık sunulmamaktadır. Bu noktada Cumhurbaşkanlığı yıllık programları yürütmenin temel politika belgelerinden biri haline gelmiştir. Bu çalışmada yıllık programlar üzerinden yürütmenin kamuda insan kaynakları ilişkin politikaları, amaçları ve hedefleri tespit edilmeye çalışılmıştır. Çalışmanın yönteminden de bahsetmek isterim. Bu çalışmada nitel içerik analiz yöntemi benimsenmiş ve doküman incelemesi tekniği kullanılmıştır. Çalışmada kullanılan veriler iki bin on dokuz iki bin yirmi beş yıllarına ait Cumhurbaşkanlığı yıllık programlarının kamuda insan kaynakları başlıklı bölümlerinden derlenmiştir. Çalışmada yanıt aranan temel sorularımız ise iki bin on dokuz iki bin yirmi beş yılları arasında kamuda insan kaynakları yönetimi hangi temel değişikliklerden geçmiştir? Bir diğer sorumuz, bu dönemde öne çıkan politika alanları neler olmuştur? Son olarak ise gelecekte kamu insan kaynakları yönetimine dair hangi eğilimler öngörülmektedir? Geliştirilmesi gereken alanlar nelerdir? Şimdi iki bin on dokuz iki bin yirmi beş tarihlerini kapsayan Cumhurbaşkanlığı yıllık programlarında konumuza ilişkin kamuda insan kaynakları politikalarına ilişkin eğilimleri üç temada ele almaya çalıştık. Buna göre Birinci temamızı iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarını kastederek yeni sürece uyum, ikinci temamızı ise iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarını, e, kastederek pandemi ve dijitalleşme, son olarak üçüncü tema kısmında ise iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş yıllarını kapsayacak şekilde veriye dayalı insan kaynakları yönetimi şeklinde belirledik. Şimdi bu üç ana tema etrafında Cumhurbaşkanlığı yıllık programlarında öne çıkan, e, konuları sizlerle paylaşmaya gayret göstereceğiz. iki bin on dokuz iki bin yirmi yeni sürece uyum başlığı altında süreci değerlendirdiğimizde Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin uygulanmaya başlanmasıyla kamu insan kaynakları yönetiminde yeni sisteme uyum vurgusunun planlarda yer almaya başladığını görmekteyiz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş sonrasında kamu personel sisteminin modern kamu yönetimi anlayışına ve ülkemizin ihtiyacına uygun olacak şekilde yapılandırması önemini korumaktadır ifadesini planda vurgulanmaktadır. Öte yandan liyakat, performans odaklı değerlendirme sistemleri ve esnek çalışma modelleri bu dönemin öne çıkan başlıklarından, e, tespit edilenlerdir. Dijitalleşmeye dönük çalışmaların da tamamlanmasına dönük çalışmaların sürdürüldüğü, kamu personeli bilgi sistemi gibi dijital altyapılarının oluşturulmasına dönük çalışmaların varlığı ve kamu personel kayıtlarının bu dijital merkezi sistemde toplanması, veri bazlı istihdam politikalarının hayata geçirilmesi bu sürecin önemli başlıkları olarak görülmüştür. Ayrıca yeni dönemde sisteme dahil olan Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin kapasitesinin artırılmasına dönük politika ve tedbirler de dikkat çeken başlıklardan olmuştur. Bu dönemde planlarda yer alan bir ifade, insan kaynakları yönetimi konusunda bakanlıklar, kamu kuruluşları ve özel sektör firmaları ile başlatılan görüşmeler sonucunda ortaya çıkan ihtiyaçlar farklı projeler uygulanarak karşılanacak ve ofisin personel kapasitesi artırılacaktır şeklindedir. Yani bu vurguyla birlikte yeni sistemde Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin hayata geçmesiyle birlikte bu ofisin personel kapasitesinin, iş yapma kapasitesinin artırılmaya dönük adımların atılacağına dönük planlamanın da yer aldığını görmekteyiz. Yine dijitalleşmeye dönük bir hedef olarak kamu personeline yönelik olarak merkezi bir uzaktan eğitim platformunun kurulması da bu planlarda yer alan öne çıkan başlıklardandır. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki pandemi ve dijitalleşme temasıyla ele aldığımız planlarda ise Covid on dokuz pandemisiyle kamuda uzaktan çalışma, dönüşümlü çalışma ve dijital platformların kullanımı hız kazanmıştır. Kariyer kapısı ve uzaktan eğitim kapısı gibi dijital platformlar kamu insan kaynakları yönetiminin temel araçları haline gelmiştir. Kamu personelinin niteliğini artırmak üzere ihtiyacı kurumlar tarafından tespit edilecek ve hazırlanacak mesleki, teknik ve kişisel gelişim eğitimlerinin Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi sorumluluğunda ve uzaktan eğitim kapısı üzerinden dijital olarak gerçekleştirileceği vurgulanmıştır. Benzer şekilde kamuda yöneticilik becerilerini geliştirmek üzere özel eğitim programları hazırlanması ve uzaktan eğitim kapısı üzerinden kullanıma açılması planlarda yer almıştır.
Dijitalleşmenin öne çıktığı bu dönemde e-devlete entegre bir sistem olan Kariyer Kapısı kamu işe alım platformu ile kamuda işe alım süreçlerinin anlık bir şekilde izlenebildiği bir sistem de hayata geçirilmiştir. Dijitalleşme ile birlikte kullanıma açılan bu platformların işe alım süreçlerinde insan kaynakları hatalarının önüne geçilmesi ve personel birimlerinin ilave iş yükünden kurtarılması amacı taşıdığı görülmektedir. iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş Cumhurbaşkanlığı yıllık planlarını ise veriye dayalı insan kaynakları yönetimi temasıyla ele almayı uygun bulduk. Bu yıllara ait planlarda ise stratejik insan kaynakları yönetimine dönük öne çıkan bir vurgunun yer aldığını görmekteyiz. Özellikle iki bin yirmi üç iki bin yirmi yedi stratejik insan kaynağı planlaması çalışmalarının yapılacağına dair planlama bu noktada önemlidir. Ayrıca kamuda veriye dayalı insan kaynakları yönetimi, iş gücü planlaması ve yetenek yönetimi ön plana çıkmıştır. Dijitalleşmenin yaygınlaştırılması vurgusu güçlü şekilde planlarda yer bulmuş ve kamu işe alım platformunun kullanımının devlet üniversiteleri ve yerel yönetimleri de kapsayacak şekilde yaygınlaştırması planlarda karşılık bulmuştur. Yine uzaktan eğitim kapısı üzerinden verilmesi planlanan eğitimler için yapay zekadan faydalanacağı ve eğitim önerilerinin belirleneceği de ifade edilmiştir. Çalışmamızın sonuç bölümünde ise tespitlerimiz ve önerilerimizi sizlerle paylaşacağız. Sonuç olarak iki bin on dokuz iki bin yirmi beş yılları arasında kamuda insan kaynakları politikalarının dijitalleşme odaklı bir dönüşüm yaşadığını görmekteyiz. Belki de bu iki bin on dokuz iki bin yirmi beş yılları arasında, yani çalışmamızın odaklandığı dönemlere baktığımızda öne çıkan en temel değişim ve dönüşümün dijitalleşme olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Geleceğe dair önerilerimiz ise yapay zeka ve veri analitiği destekli insan kaynakları yönetimi süreci sürdürülmeli ve geliştirilmelidir. Uzaktan ve esnek çalışma modellerine kamu çalışanlarının adaptasyonu için düzenlemeler yapılmalı, bu modelin hukuki çerçevesi netleştirilmelidir. Performans yönetim sistemleri somut kriterlere dayandırılarak uygulanmalıdır. Evet, bizim çalışmamızın temel bulguları ve sonuç öneriler kısmı bu şekildedir. Bir kez daha altını vurgulamak gerekir ki tespit ettiğimiz çalışmamızın odaklandığı dönemde öne çıkan en önemli vurgu dijitalleşme çerçevesinde olmuştur. Yine bu sürecin de önemli bir aktörü olarak yeni sistemle birlikte e, yapıya dahil edilen Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin de insan kaynakları planlama sürecindeki en etkin başat aktör olduğunu vurgulamak gerekiyor. Yine dijitalleşmeye dönük adımların da kariyer kapısı gibi, yetenek kapısı gibi, uzaktan eğitim kapısı gibi uygulamalar üzerinden de Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin sorumluluğunda ve koordinasyonunda sürdürüldüğünü de ifade etmek gerekmektedir. Çalışmamızın temel bulguları bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.